Hepinize merhaba, Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde ne tür değişik insanla karşılaşacağız. Artık değişik insan göre göre yani kusasım geldi. Kadın amca çıkıyor, amca kadın çıkıyor, kadın pipili çıkıyor. Yani böyle değişik bir dünyadayız. Bakalım işe gittiğim. Ayrıca bir önceki bölümü izlemediyseniz şu an ekranda çıkan önceki yazısına tıklayarak önceki bölümü izleyebilirsiniz. İzlediyseniz sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ne diyor? Kolişyalılardan resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diplomatik zirve toplantısı için geçiş yapacak. Kolişyalılara uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Diplomatların geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir diyor. Tamam. Tamam. Diplomatik yetki. Tamam, bir daha bakarız zaten buna. Tamam. Gelsin bakalım sıradaki. Vallahi bu seri çok keyifli gidiyor. Siz seviyorsunuz, ben seviyorum. Like atıyorsunuz. Ben de elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Bakalım şimdi diplomatik bir mesele için geldim. Kolişyalı. Tamam, diplomatik şey var. O zaman şimdi şunda bir sıkıntı yok. İsminde de bir sıkıntı yok. Sen bir hop lan, telefon çaldı. Şunu sessiz alayım ben. Muhtemelen tipi benziyor. Sen muhtemelen erkeksin. Biz gene de kontrol edelim. Yurko City diyorsun. Yurko City. Kolişya'da Yurko City diye bir yer vardı. Bakacağım ama Yurko City diye bir yer olması lazım. Var. Tamam. O zaman bunda bir sıkıntı sezdik mi? Ha, diplomatik yetki. Şu logo doğru mu? Doğru. Tamam. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Daha ilk işimizden sen geçiyorsun kardeşim. Hadi inşallah senden bana ceza gelmez. Yoksa ağzını yüzünü kırma ihtimalim çok yüksek. Tamam, bir sıkıntı çıkmadı şükür. Geliş amacın ne? Akrabalarımı ziyaret edeceğim. 2 hafta duracağım. Tamam, ziyaret. Şimdi ustam sen burada gözlüklü gibisin. Tamam. Olabilir. Ha, bir dakika. Tamam, bu tutuyor. Bu da tutuyor. True Glorian diye bir yer var mı? Dur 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 dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur dur dur. Takla mevzular görüyorum şu an ama. Bakayım bakayım bakayım. Ne diyor? Republia'da True Glorian. Republia, Republia, True Glorian var. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Giriş izni de doğru. Hop. Ah. Hadi. İyi, 2'de 2 gidiyoruz. Şu an sıkıntı yok. Bakayım. Yok, tamam. Bir ceza gelmedi. Şükür temiz başladık. Hop. Oo, amcam geldi. Amcam hoş gelmişsen evime gel. Gel bakalım. Ne diyor? Bu sefer istediğin her şeyi getirdim.
Cidden getirdim lan. Dur dur dur. Bekle. Ben unuttum tabii temel kuralları. Bir dakika. Tamam. Oo, yok. Her şey var. Allah Allah. Dur bakalım. Dur. Obistan'da Skull diye bir yer var mı? Ulan bu adamı geçirecek miyim ben şimdi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Obistan'da Skull diye bir yer var. Dur. Aha. Aynı gün. Son gün ha. Aa, ben bu amcayı geçireceğim şimdi ama olmadı ki bu ya. Hiç içim rahat etmedi biliyor musunuz mu? Geçirmesem mi? Bu gene abi ve gidip gelsin ya. İlk cezadan bir şey olur mu? Olmaz herhalde. Bu amca çünkü çok troll bir amca. Biz trolleri kaybetmeyelim. Amca tipin güzel çıkmamış. Sen bence bunu bir değiştir gel. <laughs> Adam hasta ya. Bir dakika lan. Aa, ceza yemedim. Demek ki bir şey varmış. Ulan az taklitçi değil bu. Dur. Sadece ziyarete geldin. Tamam. Bir iki hafta sürecek diyor. Senin şu ismin çok uzun. Hiç ben anlayamam senin isminden. Tamam. Uygun. Buna bakıyorum. Uygun. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda da yok. Sen kadınsın büyük ihtimalle. Gene de bakayım ben. Tamam. Şimdi. Nereli bu? Imporlu. Bölge haritası Impor. Impor'da Hayyan var. Giriş izninde bir sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bugün bayağı kişi geçiriyorum. Ha, ne iş? Tamam, olur. Bana uyar yani, sıkıntı yok. Ayrıyetten bir önceki bölümde ne iş lan bu gözü sembollü falan? Düzen bekliyor dedi. Gitti. Bu ne? Ezik. Coleman Drex. Bilmiyorum, Ezik'le ilgili birkaç yorum gelmiş ama çok incelemedim. Spoiler olmasın diye. Bakacağız bakalım. İş arayacağım. Dur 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 dur. Bir sene sürecek çalışma. Şimdi koçum benim. Tamam. Hepsi uygun. Şu ismin uyuyor mu? Bu ismin uyuyor mu? Bu ismin uyuyor mu? Giriş iznin doğru. Çalışma iznin doğru. Tipin impor. Pardon. Ha, impor'da Hayyan var. Tamam, bu da geçiyor. Sanki ben bunu çok böyle yarım yamalak inceledim. Sanki bir ceza yiyeceğim ama.
Yemedim mi? İyi. Bana uyar. Oo, saçların şekil. Ne iş? Aktarmalı yolcuyum diyorsun. Yalnızca 2 hafta sürecek diyorsun. Tamam, bunlar doğru. Şu doğru mu? Doğru. Bu doğru mu? O da doğru. Allah Allah. Bugün bir bokluk var. Oyun bug'da mı kaldı acaba? Bunun da bir sıkıntısı yok. Bir tek yerine bakacağız. Kolisya'da Vedor diye bir yer var. Ha, tip tip. Hop. Ne iş? Nasıl uyuşuyor ama saçları değiştirmişsin. Bir parmak izi alsaydık en azından ya. Geçiriyorum. Geçirdim. Hadi bakalım. Koçum benim. Ha, bir önceki bölümde ne olmuş? Bir tane kadın böyle saçma bir el yazısıyla bir şey vermişti. Ben onu sallayıp geçirmişim. Pardon. Bir isim vermişti bize onu şey yapın diye. Biz de şey yapamadık. Onu ben görmemişim. Kaçırmışım. Ondan bir kişi bahsetmiş. Orada küçük bir hata yapmışız. Ayrıca oyunun birden fazla sonu varmış. O yüzden her hamlemiz önemli. Ama ben hani yorumlara değil de kendi isteğim gibi oynayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Yani bu. Anladınız mı? Olay bu. Hani ne sonuç çıkacak bakalım bizim sonumuza. Ben kendi isteğim gibi oynayacağım. Kendi istediğim gibi oynayacağım. Öyle diyeyim. Temel kurallar. Kişinin pasaport bulundurması gerekiyor. Yani pasaportsuz olmaz bu işler. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir kere bir dakika dur. Ben bu sefer sıçacağım gibi konuşurken diplomatik bir mesele için geldim. Tamam. Diplomatik bir mesele için geldiysen bunlar yetiyor muydu? Ben hemen bir işimi sağlam alayım. Bakayım. Pasaportla tamam. Pasaportla diplomatik yetki. Şimdi senin şu tipini bir kontrol edelim. Doğru. Senin şu doğru mu? İsmin o da doğru. Alakalı değil. Tamam. Şimdi Antegra'da Lesverende neyse artık Antegra'da Antegre ha, alırım bir daha. Dur dur dur. Ne iş koçum? Diplomatik yetkim var. Ben diplomatik bir mevzu için geldim. Ne demek kim olduğunu sanıyorsun lan sen? Artistlik yapma lan bana. Kim olduğunu sanıyorsun sen? Al ben buyum. Ne oldu? Gidiyorsun. Ya ben adamı yerim ya. Ben adamı yerim ya. Ağustos'ka tamam. 46 kilo 1.56. Allah Allah. Ne ilginç bir kadın çıktın lan sen. Kadın mısın gerçi, onu da bir kontrol edeyim ben gene de. Doğu Grestin diye bir yer var Ağustos'ta. Hele şükür bir şey ezberledim yani. Neyse. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. İnşallah. Yani temellim o şekilde. Al geç bakalım. Yalnız şu ezik olayı ne iş? Coleman Drex.
Don. 8. gün bitti. Kabin güncellendi. Tab tuşuyla damga barı açılır. Aa. Dur dur dur. Kabini güncelleyelim. Aynen, kabini güncelleyelim. Ha, kaynana ile ilgili, amca ile ilgili bir şeyler yapmışsınız. Genelde kaynanayı ve amcayı, hadi amca senin kanın da kaynanayı cukkala demişsiniz. Tamam, deneyelim. Ama ben şimdi bunların hiçbirine bir şey ver... Nasıl hasta yapacağız bunları? Neyse dur bakalım, sonra şey yaparız. Tamam, şimdi tabla şey açılıyor. Çok güzel oldu. Üst düzey Kolişe diplomatı Arstotzka casusu çıktı. Şu anda kayıp, öldüğü düşünüyor. Bir dakika. Üst düzey Kolişe diploması Arstotzka casusu çıktı. Üst düzey Kolişe diplomatı. Allah Allah. Dur bakalım. Buradan bir mevzu bize patlayacak gibi de. Aralık 1 1982. Haydi bakalım. Corman Drex. Bilgi Bakanlığı'ndan bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı o. Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağını söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemel bir ziyarete hazır ol. He. Bugünün sonlarına doğru muhtemel bir ziyarete hazır ol. Tamam, biz hazırız. Biz her şeye hazırız. Sıradaki bakalım. Ne iş lan? Asker geldi. Merhaba. Eyvallah. Kolay gelsin. Ajan sen misin? Ne hayır dedi. Evet. Ben bu arada korumayım. Adım Kalensk. Kalensk. İşimde çok iyi olduğum için benim <laughs> senin egon yani. Bunu teşekkür ederim ama neredeyse hiç para vermiyorlar. Hepimize yeterince para veriyorlar. Ulan çok düzgün bir çalışanız. Evet. Konuyu nereye getireceksin? Sen insanları gözaltına aldıkça ikramiye kazanıyorum. Ne kadar gözaltı o kadar para. Tamam. Ama bu hiç adil değil. Öyle değil mi? Sen de kazanmalısın. Bu sorunu çözeceğim diyor. Gözaltına aldığın her iki kişi için kendinin ikramiyemden 5 kredi vereceğim. Bence güzel bir anlaşma olur. Ben ikramiyemi aldıktan sonra sana ödememi yapacağım. Elimizden geleni yapalım dedi. Tamam. Şimdi gözaltına aldığımız her iki kişi için 5 kredi alacağız. 5 kredi bizi keser mi? Bilmiyorum yani İngilizce. Yani ne diyor bilmiyoruz. Bakalım. Şimdi ne bu? Gel bakayım. Buraya taşınacağım. Göç dedin. Senin tipin kaymış. Nereye kaymış belli değil. Şimdi bu tutuyor, bu tutuyor. Allah Allah. Şimdi Republia'da Outer Gruis diye bir yer var mı ya Republia'da? Allah Allah. Yok. Ben hep yerden çakıyorum bugün. Ne iş? Kayıtta yapılan şey yanlış. Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Al. 2,5 kredi cepte. Alırım bir daha. Ben herkesi gözaltına alayım artık. Ne yapayım? Yani madem krediyi kasacağız. Kredi kasmak neyse. Gel.
Göç. Siz bayağı bu göç ediyorsunuz. Ne iş? Sizin geldiğiniz yerlerde size su, ekmek vermiyorlar mı? Nedir? Bunlarda sıkıntı yok. Sen kadın mısın? Biliyorsun senin gibi buralarını şey yapan kadın erkek çıktı. O yüzden ben artık şeyim o konuda. Daha dikkatliyim. Şunu bir kontrol edeyim. Giriş izni uyuşuyor. O zaman bölge haritası. Bunda sıkıntı çıkmayacak. Çünkü ST Marina diye bir yer var. Tamam. Aynen doğru. İyi, hoş geldin diyeyim. Ne diyeyim? Kal bakalım bizim Arstotzka'mızda inşallah taklı durumlar yapmazsın da. Bilemiyorum yani. Hop. Allah kahretmesin. Hiç bakmıyordum ona ya. Ne iş lan? Allah dur dur. Bir dakika. Ben Bilgi Bakanlığı'ndan geliyorum diye yalan söylüyor. O gelirse bunu ver. Bu normal bir şeymiş gibi bende kalıyor. Bunu açamıyor mu ben? Küçük kolişe şu kuşların çiftleşme davranışları. Tamam rapor. Allah'ım yarabbim. Bu ne? Dur dur dur. Bunu vereceğim ben. Gelene bunu vereceğim. Gelen çakma bir ajanmış. Bakan mı ne boksa artık. Anlamadım ya. Ben böyle şeylerde hiç iyi değilim. Neyse. Bunu vereceğim. Sağdakini veriyorum. Sadece ziyarete geldin. Sadece ziyarete geldin. İyi, bir tek pasaportu ver. Geç o zaman. Yani senin şeyine göre maalesef birazcık iğrenç bir durumla karşı karşıyayız. Senin giriş iznin nerede? Gerekli olduğunu bilmiyordum. Hadi koçum, gözaltı. Aa, gözaltı istiyorum. Ya gözaltı olmuyor mu yani? Oder Größe diye bir yer yok. Dur. Bir yerden daha çıkacağım. Bir yerden daha çıkacağım. Antalya'da o varmış lan. Neyse. Tamam. Ben bunu gözaltına almam lazımdı ama. Belki alınıyordu, ben bilmiyorum. Neyse. Fazla da paraya ihtiyacımız yok ya. Bizde para po. Arkadaşlarımı ziyaret edeceğim. 8 hafta 2 ay. Tamam. Senin şu tipini bir kontrol edebilir miyim? Tamam. Kimlik numaranı kontrol edeyim. Şu uyuşmuyor bu. Geçmiş olsun. 5 kredi cepte şu an. Gözaltı. Yazan bir kişi hata yapmış olmalı. Her şey gözaltı alınmıyor mu ya? Neyse tamam. Allah Allah, sanki bir şekil yapılıp yapılıyordu da. Bilmiyorum, biliyorsanız yorumlara yazın zaten. Benim artık bunu söylememe gerek yok. Benim bilmediğim, sizin bildiğiniz bir şey varsa yazın ama yorumlarda spoiler vermeyin. Yani ilerisi için şeyler. Ben kendi kafama göre oynayacağım. Atıyorum biri gelmiş, biri gitmiş, şunu şöyle yaparsan sonu iyi bitiyor. Umurumda değil. Ben Bilgi Bakanlığı'ndan geliyorum, buraya bir şey almaya geldim.
İvoni yapalık mı? Yapalık mı ne lan? Şunu mu versem? No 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 no. Bunu veriyorum. Çakmasın sen. Doğru mu yaptık bilmiyorum da. Bize onu ver dedi, onu verdik. Bakalım başımıza neler. Ben hiçbir Allah'a emanet. Yardır. Benim abi ve karnım gurulduyor. Sesi size geliyor mu bilmiyorum. Geçiş yapacağım ne kadar süreyle? 1-2 gün. Tamam. Sen yalnız tam bir at hırsızı gibisin. Sanki atla beraber bir aktarma yapacak gibi bir halim var. Antegre'de ST Marmara diye bir yer var. Bakmıştık zaten. Hemen şunu kontrol edelim. Sen muhtemelen erkeksindir. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Giriş izni de doğru. Gel bakalım. Hadi bakalım. Bunu ben kime vereceğim? Kimseye vermeyeceğiz herhalde. Şu ezik kartı da. Hop. Ha, gel bakalım. Orada Corman Drex yazıyor. Bir dakika. Corman Drex. Corman Drex. Oradan. Aha! Böyle bir şans yok. Carman Drex. Carman Drex. Ne güzel söyledim lan. Carman Drex. Ne yapacağım ben buna şimdi? Ezik, tamam. Böyle bir ajan geldi. Durumlayayım dedi. Drex Corman dedi. Şimdi benden bunu almamı mı istiyor? İçeri? Yoksa cukkalamamı mı istiyor? Anlamadım ben onu. Ben onu anlamadığım için birazcık mutsuzum. Ama sanki yapmam gereken şeyi biliyorum. Yapmam gereken şey şu. Böyle. Ben bunu bir şekilde... Tamam. Ben bunu geçirmiyorum. Ah. Allah, inşallah yanlış bir şey yapmadık. Ne var lan basket? Bu mu? Ne oluyor lan? Arstotzka yozlaşmış liderlerin zehirlediği büyük bir ülke. Savaş bu hükümeti açgözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendin de görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. E.Z.İ.C yıldızının düzeni artı Ezik yıldızının düzeni. Allah Allah. Allah. No.
Kişi girmekte serbestmiş bu arada. Ki serbestti zaten. Ben sadece onun ismini verdi diye almadım. Götürtmedim. Değişik. Değişik bir son oldu. Ben oyunu gayet kolay, bize pasaportu versin, ben inceleyeyim, cukkalayayım diye düşünmüştüm. Maalesef öyle değilmiş. Birazcık sakat işler girdi. Bakalım ne yapacağız bir sonraki bölümlerde. Burada kesiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun sonunda çıkan kutucuklara tıklayıp diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdilik benlik bu kadar. Benlik ne ya? Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abi sen ne ayaksın ya? <laughs> Abi ne oldu? Abi öldün mü?
Gözünü seveyim.
Abi böyle bir şans yok ya.
Nasıl çaktım abi?
Abi. Lan kadın bildiğin pipili lan.